Evet sevgili takipçiler, şimdi karanfilimize bakın. Karanfilimiz domurcuk olmuş asmanın altında. Bak geçen yıl dikmiştim ben bunu da. Açıyor bu kırmızı kırmızı. Açtıktan sonra çiçeğini de sizlerle paylaşırım. Gördüğünüz gibi yine bunlar burada duruyor. Salkım, üzüm salkımı gibi bu da. Böyle uzadıkça uzuyor. Şunun güzelliğine bakın. Şuna bakın maşallah. O kadar uzuyor. Boyunca uzayacak galiba bu maşallah. <laughs> Gölgeyi de seviyor. Böyle çok soğuğu da sevmiyor aslında bu. Aşırı sıcağı da sevmiyor. Orta olacak. Salkım salkım bakın. Şöyle alıyorsunuz. Toprağa bırakıyorsunuz. Şu kadardı. Şu kadardı ben bunu diktiğimde şu ana gövdeyi. Ve ondan ne kadar üretim yaptım. 1-2 yıl içinde ne kadar oldu. Çok hızlı gelişiyor. Yani dolu dolu oldu. Bu kadar aldığınız zaman koyuyorsunuz. Kocaman saksıları dolduruyor.